Gezdiğimiz, gördüğümüz yerde çelik konstrüksiyon olan bir tane bile işletme yıkılmamıştı. Prefabriklerin ciddi oranda yıkıldığını maalesef gördük. Deprem artık bir gerçeğimiz. Prefabriklerin güvenilirliğinin de teknolojik olarak çözülebiliyorsa çözülerek yapılması lazım veya çelik konstrüksiyon yapılması lazım. Bursa'da çelik konstrüksiyon çok az diyebilirim. Yani bir elin parmakları kadar az. Genelde daha ekonomik olduğu için hep prefabrik tercih edilmiş. Kimsenin elinde sihirli değnek yok. Yani bir sanayi tesisinin taşınması, işte yerinin ayarlanması vesaire çok uzun yıllar oluyor. Taşınabilmesi için cazibe yaratmanız lazım. Bize yeni alanlar, ihtiyacımızı karşılayacak yeni alanlar oluşturulduğunda bize gitme deseler de biz gideriz oraya.